Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere çiriş otu çorbası hazırlayacağım. Hemen göstermek istiyorum. Şöyle altı yüz gram çiriş otu pazardan aldım ve yıkadım, ayıkladım. Şimdi birkaç tanesini göstermek için ayıklıyorum, doğruyorum. Bakın şöyle uçlarını da alıyorum. Şu ince tabakasını alıyorum. Şöyle ince ince doğruyorum. Bakın çiriş otunu bol suda yıkadım, doğradım. Hemen kenara alıyorum, yapılışına geçiyorum. Bakın şöyle tencereye aldım. Bir yemek kaşığı margarin koyuyorum. Ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir tane orta boy soğanı ince ince doğramıştım, ekliyorum. üç tane çarliston biberi ince ince doğradım, ekliyorum. Ve ocağın üzerine koyuyorum. Bakın soğanını birazcık kavurdum. Şimdi içerisine yüz gram kıymayı ekliyorum ve kıymasını kavuracağım. Bakın soğanı ve kıymayı iyice kavurdum. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı karışık domates ve biber salçasını ekliyorum. Bakın salçayı biraz kavurdum. Şimdi içerisine bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biberi ekliyorum. Ve bir su bardağı, bir çay bardağında biraz eksik bulguru ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. İçe, içine çiriş otunu ekliyorum.
Şöyle biraz kavuracağım. Çiriş otunu ekledikten sonra birazcık kavurdum. Şimdi üzerine sıcak suyu ekliyorum. dokuz su bardağı su. Şöyle ekledim. Et suyum olmadığı için bir tane et bulyon atıyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Bakın çorba kaynıyor. Hemen içine bir çay kaşığı tuzu ekliyorum. Ve bir iki taşım daha kaynatacağım. Sunum kabına alacağım. Çiriş otu çorbasını sunum kabına aldım. Bakın kıvamı, lezzeti süper oldu. Alıp pişirmenizi tavsiye ediyorum. Bakın şimdi tam zamanı, bir dağlarda yetişen bir bitki, sağlıklı, tamamen doğal. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.